Ben bir Pınar Göçer gördüm. Bir Pınar Göçer takip ediyorum. Ama bu kız kim diyorsan bugün sana kendimi tanıtacağım. Çünkü artık aramızda birazcık daha tanışmanın ve bir bağ oluşması gerektiğini düşünüyorum. Ankara'da doğdum ama küçüklüğüm Danimarka'da geçti. Orada 3 yıl yaşadım, İngilizce öğrendim ve oradan hala görüştüğüm arkadaşlarım var. 3. sınıfta Türkiye'ye döndüm. Eğitimime burada devam ettim ve şimdi Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde 4. sınıf öğrencisiyim. 4'ün de yarısındayım ha. <laughs> Eğlenceli ve rahat biriyim. Arada panik anlarım geliyor. Olsun o kadar. Ama arkadaşlar ben aşırı unutkan biriyim. Yapmam gereken şeyleri unutmak, eşyaların yerini unutmak benim en büyük yeteneğim. Hatta kronik öğrenci kartımı bulamıyorum. Banka kartımı kaybettim. Anahtarım nerede? Sorunları yaşayan o yegane insan benim. Erteleme gibi fena bir alışkanlığım var. Söylemeden geçemezdim. Aşırı baskı ve stres hiç bana göre şeyler değil. Ne kadar da doğru bir bölüm seçimi yapmışım değil mi? <laughs> Olabilecek en rahat ve en kolay bölüme gitmişim. Ne kadar da doğru bir seçim. Güzel giyinmeyi ve süslenmeyi de çok severim aşkım. <laughs> Onu unutamam. Bir de yıllardır çaldığım bir piyanom var benim. 10 yıldır falan çalıyorum. Yo, 10 yılı da aştı hatta. Ne zaman bir depresyonda psikolojik bunalıma girecek olsam piyanomun dibinde biterim. Bir tane sevgilim var. Aşırı eğlenceli ve komik bir beydir kendisi. Bir tane de ikizim var. Biliyorum hiç benzemiyoruz. Ama hayatımın en büyük parçası köpeğim. 2,5 aylıkken barınağa gidecekken sahiplendik ve şu an 11 yaşında. O zamandan bu zamana kadar hep benimle yaşadı. Birazcık da hayallerden ve kendi kişisel gelişimimden bahsedeyim. Hayatımı düzene sokmak, erteleme huyundan kurtulmak ve disiplin istiyorum hayatımda. Disiplin böyle hep kötü bir şey olarak anlatılıyor. Yok cezaydı, yok bir suç işledikten sonra verilen bir şey. Ama disiplin bence herkesin hayatında olması gereken mükemmel bir organizatör. Sağlıklı beslenmek, vücuduma ve kişisel bakımıma da zaten özen gösteriyorum ama çok daha fazla özen göstermek istiyorum. Konu kendine ve hayatına değer vermek. Ama en büyük hayallerimden biri kesinlikle motor almak. Ah, bebeğime bakın. Ayrıca erkek arkadaşımla yurt dışına çıkıp orada hayat kurmak istiyorum. Bahçeli bir ev, dünyayı gezmek ve sevdiklerimle bol vakit geçirmek istiyorum. Türkiye'de şöyle bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Genellikle helal yoldan para kazanmak istiyorsan ya çok para kazanacaksın ama onu harcayacak vaktin olmayacak ya da çok para harcayacak vaktin olacak ama onu kazanamayacaksın. Bu yüzden şansımızı gidip bir yurt dışında deneme gibi bir düşüncemiz var. Ayrıca Türkiye'de mesleğe duyulan saygı ile yurt dışında mesleğe duyulan saygı arasındaki dağlar kadar farkı burada anlatmama gerek bile yok. Orada veteriner hekim dediğin zaman bir doktorla aynı kategoride değerlendirilirken burada veterinerlik yazacağımı öğrendiği zaman benim lisedeki danışman hocam ne yapacaksın, gidip inek mi doğurtacaksın diyen, sen bir baytarsın diyen insan zihniyetine sahibiz. Bu yüzden ben yurt dışına gitmeye daha sıcak bakıyorum. Hazır dilimizde var yani, bir işe yarasın. Anlattıklarım tanıdık geldiyse seni yorumlarda bekliyorum. Belki benzer şeyleri yaşamışızdır. Belki de benzer şeylerin hayalini kuruyoruzdur. Bu arada artık şu YouTube kanalını da adam edeceğim. Ben Çok keyfi atıyordum buraya. Zaten başlama amacım da çok keyfiydi. Ama yapmayı sevdiğim bir şey yani. Niye ben bunu sürekli yapmıyorum ki? Bu yüzden kendime söz verdim ve ben eğer bu sözü tutmazsam, ki tutacağımı düşünüyorum ama eğer tutmazsam siz de beni lütfen Allah aşkına yorumlardan darlayın. Her hafta cuma günü akşam saat 8'de size video atacağım artık ya. Diğer haftaki videomuz veteriner fakültesini nasıl kazandım? Üniversite sınavına hazırlanırken insanların nasıl kazandığı videolarını çok fazla izliyordum ki bana çok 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 yardımcı da oluyordu. Tabi aramızda bir 4 sene fark olduğu için belki benim netlerimle sizin netleriniz şu an değişebilir. Ama yine de size fikir olması açısından ve ilham olması açısından ve motivasyon olması açısından bu video haftaya gelecek. Özellikle istediğiniz bir konu varsa yorumlarda yine buluşabiliriz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.